Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün yanımda öğrencim var. Kendisi Zeynep.
Merhaba.
Merhaba. Ee, birlikte fiilimsiler konusunu tekrar edeceğiz. Bu konuyu daha önce öğrenmiştik ama unutmamak için bol bol örnek yapmak çok önemli. Videomuzda hem fiilimsi türlerini hatırlayacağız hem de bir cümle üzerinden fiilimsi nasıl bulunur birlikte pekiştireceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi burada bir tane cümlemiz var, tamam mı? Teknolojinin hızla gelişmesiyle bilginin yayılma hızı arttı diyor. Şimdi burada öncelikle yüklemi buluyoruz, değil mi? Çünkü bazen e, fiilimsi yüklemde de olabilir. O yüzden yüklemi bulmak çok önemli. Öncelikle yüklemimizin altını çiziyoruz. Yüklem peki çekimli fiil mi Zeyno? Buradaki yüklem.
Evet.
Evet. Neden çekimli fiil? Çünkü fiil artı zamandan oluşuyor, değil mi? Şimdi fiil artı zamandan oluşuyor. Bakıyoruz. Fiilimsilerde ilk yapmamız gereken şey neydi? İsim olan köklüleri elemek. Teknoloji kelimesi isimdir, değil mi? Gönderiyoruz. Hız kelimesi isim. Bunu da gönderdik. Peki gelişme kelimesi, gelişmek fiil kökü, değil mi? O zaman bu fiil kökü bir kalsın, tamam mı? Bilgi kelimesi yine isimdir, gönderiyoruz. Peki yayılmak kelimesi isim mi fiil mi? Fiil. Heyecanlı mısın Zeyno? Konuş. Fiil kökü. Hız kelimesini de eledim. Bu da isim köklü olduğu için bunları gönderdik. Sonrasında kalan fiiller üzerinden değerlendirme yapıyoruz, tamam mı? Mesela gelişmek burada fiil köküyken hemen yanındaki mma eki ne ekiydi? Hatta hatırlayalım. Ma, ışmak, isim fiil. İsim fiilin diğer adı neydi? Mastar ya da ad eylem olarak geçiyor. Şimdi diğerine bakıyoruz. Yayılmak fiil köküyken hemen yanındaki mma eki ne eki oluyor? İsim fiil eki oluyor. Tamam mı? Sonrasında devam edelim. Bakın bu cümlemizde iki tane fiilimsi bulmuş olduk. Tamam mı? Sonra geliyoruz diğer cümlemize. Hemen önce yüklemini bulalım. Yüklemimiz burada ne?
Beliriyor.
Beliriyor. Çekimli fiil mi yoksa isim artı ek fiil mi?
Çekimli fiil.
Çekimli fiil. Çünkü bir zaman eki var. Yor diye bir zaman ekimiz var. Belirmek diye de bir fiil kökümüz var. Şimdi çekimli fiil olanlarda genellikle fiilimsi olmuyor. O yüzden bunu baştan bir eliyoruz. His kelimesi isimdir. Bunu da eliyoruz. Dinginlik kelimesi isim, zihin kelimesi, insan, ondan sonra bunların hepsi isim olduğu için eledik. Sonrasında burada izlemek kelimesi var, değil mi?
Evet.
Bunun hemen yanında ken eki var. Şöyle işaretleyeceğim, bırakacağım. Tamam mı? Peki batmak fiil kökü. Değil mi? Güneşin batmasından bahsetmiş.
Evet.
Iş kelimesini de işaretleyeceğim, bırakacağım. Peki güneş kelimesi
İsim mi?
isimdir. Bununla işimiz yok. O yüzden bunu gönderdik. Şimdi burada ış, iş, uş, üş hangi eki, ekimizdi? Fiilimsi türlerinden.
İsim, fiil.
İsim. Fiil.
Ken eki ne ekiydi? Zarf fiil.
Zarf fiil.
Bu arada zarf fiilin diğer adı bağ fiil. Hatta şöyle kodlayabiliriz. Bağ fiil ve ulaç. Bakın bağlaç. Böyle kodlayabilirsiniz. Bağlaç da diyebilirsiniz. Tamam mı? Bunu bu şekilde kodlamış olun. Bu cümlemizin içerisinde de iki tane fiilimsi bulduk. Gelelim şimdi buna. Ee, öncelikle yüklemimizi buluyoruz. Yüklemden sonrasında eğer çekimli fiilse onu iptal ediyoruz. Ediyor kelimesi de yine etmek, aynen etmek fiil köküyken sonrasında zaman eki gelmiş.
Çekimli fiil.
Zaman eki varsa o zaman direkt çekimli fiildir diyoruz ve bunu direkt eliyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Sonrasında bakıyoruz, isimleri eliyoruz değil mi? Kırsal kelimesi isim, olmak burada fiil kökü, o yüzden bu kalsın. İnsan kelimesi isim, istemek kelimesi yine bir fiil kökü, bu da dursun. Uzaklaşmak kelimesi isim mi fiil mi?
Fiil.
Fiildir, bu da dursun değil mi? Peki stres?
İsim.
İsim, yaşam isim ve şehir kelimesi de isim değil mi?
İsim. İsim.
Şimdi bunları biraz zoomlayalım bakalım. Bunlarda ne varmış? Uzaklaşmak kelimesi fiil köküyken makmek eki ne eki oluyor? Ma, ış, mak.
İsim.
İsim fiil değil mi? Güzel. Peki en, an eki ne ekiydi? Hatta biz bunları böyle kodlardık. Derdik ki evet, anası mezar dikecek, e, anası mezar dikecekmiş.
Sıfat fiil.
Sıfat fiil. Hatta diğer adı da ortaçtı. Serdar Ortaç'tan aklımıza gelecekti değil mi Zeyno?
Evet.
<laughs> Şimdi olmak kelimesi de fiil kökü, hemen yanında aynı ekten bir tane daha var. Bu da ne olacak?
Sıfat.
Sıfat fiil ekimiz. O zaman bu cümlenin içerisinde kaç tane fiilimsi varmış? bir, iki ve üç tane fiilimsimiz varmış.
Üç.
O zaman fiilimsi için şöyle bir not alabiliriz arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken şey neymiş Zeyno? Yüklemi bulmak değil mi?
Yüklemi bulmak. Evet.
Yüklemi bulun. Yüklem nasılsa elesinler, çekimli fiil mi yoksa isim artı ek fiil mi?
Çekimli.
Evet, çekimli fiilse o zaman yüklemi ele. Tamam mı? İkiye geliyoruz. İkincisi isim olanları gönderelim değil mi?
Evet.
İsimleri eleyelim. Evet. Üçüncüsünde de fiil köklünün hemen yanında isim fiil mi yoksa sıfat fiil mi yoksa zarf fiil mi, hangi ek varsa onları belirleyelim. Değil mi?
Evet.
Yani aslında fiilimsiler e, konusu çok basit arkadaşlar ama mutlaka bol soru ve bolca tekrar gerektiriyor. O yüzden mutlaka bunları unutmayın. Bir sonraki videomuzda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.